Merhabalar sevgili Akrep Burçları. Bu videomuzda üç Mayıs ve dokuz Mayıs haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz sizin burcunuzda bir dolunayı geride bıraktık ve bu dolunayda aslında bu hafta biraz dolunayın etkisi altındayken on bir Mayıs Boğa yeni ayına doğru gittiğimiz için sanki böyle yarı yarıya gibi, yani hem dolunayın etkisi altında çıkan e, durumlar, olgular hem dışsal e, hem de içsel, onları değerlendirip on, oradaki sorunları çözmeye doğru gidiyoruz. Ama bir yandan da yeni ay, yani yeni başlangıçların da böyle heveslendirici enerjisi altındayız. Böyle bir hafta. Şimdi sizin e, pazartesi gününe geldiğimiz zaman, pazartesi günü özellikle de ikili ilişkilerde, ailevi ilişkilerde, e, işte iş ilişkisinde, yani bir şekilde sizin e, hayatınızdaki otorite figürleri, saygı duyduğunuz ya da dinlemek zorunda kaldığınız kimseler varsa, ki var büyük ihtimalle hepimizin var. İşte bu insanlarla çatışmamaya dikkat edin. Ya da ortaklaşa fikirlerde bir şekilde ortayı bulamayabilirsiniz. Bunu hissedebilirsiniz. Ya da e, işte bir fikir sunuyorsunuz ya da karşı taraf bir fikir sunuyor ama onun e, ilerlemesi için akışta bir şey yok. Yani engeller ve zorlanmalar çıkıyor. E, pazartesi günü o yüzden çok önemli kararlarınızı almamaya özen gösterin. Birazcık böyle bir enerji e, barındırıyor pazartesi maalesef. Salı gününe geldiğimiz zaman salı günü itibariyle artık birazcık daha sizin e, maddi konularda aslında destekleneceğiniz bir dönem. Yani e, nasıl destekleneceksiniz? Yani işte beklediğiniz bir miras, ortak gelirlerde artış, ondan sonra e, elinizde işte aileden gelen özellikle bir para, eşten gelen bir para geçmeye başlayabilir e, ve e, çarşamba gününe geldiğimiz zaman ise aile bireylerinizde güzel, şifalandırıcı, destekleyici etkiler, e, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ya da işte evinizde, yuvanızla ilgili belki bir haber duymak istiyorsunuz, bir yenilik yapmak istiyorsunuz. O haberi duyabilirsiniz e, çarşamba günü. Ve perşembe gününe geldiğimiz zaman, perşembe günü bakın birazcık depresif hissedebileceğimiz bir gün hepimiz için, biraz öyle. Siz daha çok bu konuyu aslında karşınızdaki kişiler, iletişimde olduğunuz insanlar, işte evlilik ilişkisi açısından yaşıyorsunuz ve perşembe günü aslında gökyüzü adeta şunu fısıldıyor. Yani sen e, şifalanmaya doğru gidiyorsun. Evet, e, bunları yaşadın, acılardan geçtin, bazı sorunlar yaşıyorsun ama fark etmen gereken bazı şeyler var. Bunları yaşamanın bir sebebi var. Aslında bunlar e, seni daha da güçlü bir tarafa doğru götürüyor ve orada bozuk olan şeyleri yıkmak için, bozuk olan şeyleri yapılandırmak için sana bir güç veriyor diye diye aslında. Perşembe günü bakın böyle bir gün. Dolayısıyla ilişkilerde dönüşeceğiniz bir gün. Lütfen bunun gölge tarafına kaçıp da o ilişkilerdeki güç mücadeleleri, işte manipülatif etkiler e, tarafına kaçmamaya böyle özen gösterin sevgili arkadaşlar. Yine aynı zamanda Perşembe günü eğer böyle E, hastalık, sağlık sorunlarıyla alakalı gündemleriniz varsa öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum sizlere. Bununla alakalı güzel haberler, güzel gelişmeler duyabilirsiniz. Sağlığınızı geri kazanmaya doğru adımlar atabilirsiniz. Cuma gününe geldiğimiz zaman, e, Cuma günü bakın yine güzel bir gün. E, parasal konularda, karşınıza gelenlerle o kurduğunuz iletişim konusunda güzel, şifalandırıcı, destekleyici bir gün diyebilirim. Özellikle de kadınlardan yana destek, kadınlardan yana bir maddi destek, manevi destek görebilirsiniz. Fakat cumartesi pazar gününe geldiğimiz zaman birazcık e, yine maddi konulara dikkat. Yani harcamalar artabilir, abartılı lüks harcamalar ama bu harcamalar daha çok sizin değil de işte hayatınızdaki kişi, işte aile bireyi, eşinizin harcaması gibi konular olabilir ve bunlar birazcık sizin canınızı sıkabilir. Yine cumartesi pazar günü biraz daha böyle kararlar alırken, ortaklaşa kararlar özellikle e, karşınızdaki kişilerin söylediği her şeye hemen inanmayın. Çünkü o gün böyle çok böyle büyük büyük laflar edebileceğimiz, hani e, ben bunu da yaparım, ben şunu da yaparım, gel şunu yapalım, gel buraya gidelim, anlatabildim mi? Daha böyle e, büyük büyük laflar edilebilecek bir gün olduğu için o yüzden de ortaklaşa fikirlerde e, daha çok değerlendirmeye alın, e, analiz edin, ondan sonra kararlar vermeye özen gösterin sevgili akrepler. Evet, bu haftaki videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.